Uzay Geometri Test Soruları 12. Bu videomuzda uzay geometri konusuna bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. L 3 eksi 2 4 noktasından geçen ve x eşittir 1 artı 2t, y eşittir 2 eksi t, z eşittir 3t doğrusuna paralel bir doğru olsun. L'nin eksi 4x artı y artı z eşittir 2 düzlemini kestiği nokta PABC ise A artı B artı C kaçtır? Şimdi bizim bu L diye tanımlanmış olan doğrunun bu düzlemi kestiği noktayı bulup onun koordinatlarını toplayacağız. Öncelikle bu L dediğimiz doğruyu yazabilmemiz lazım. Bu L dediğimiz doğru bu 3 eksi 2 4 noktasından geçiyormuş. Tamam, onu bir üzerine koyalım. Ve bizim bu doğrumuz buradaki parametrik halde verilmiş olan doğruya paralel bir doğru. Şu parametrik doğru da şurada şöyle bir doğru olsun. O zaman bu parametrik halde verilen doğrunun paralel vektörü U diyelim ona. Aynı zamanda bu bizim yazacağımız L doğrusunun da paralel vektörü olur. Bu parametrik doğrudan onun yön vektörü, paralel yön vektörünü çıkartıyoruz. İngilizcesi direction vector. U vektörü diyelim ona. T'lerin katsayıları 2. Buradaki t'nin katsayısı eksi 1. Buradaki t'nin katsayısı 3. Tamam. Bunun paralel vektörünü de bulmuş olduk. Dolayısıyla L vektörümüzün U eşittir 2 eksi 1 3. Bir doğruyla bir düzlemin kesiştiği noktayı bulmak istediğimizde doğruyu parametrik halde yazmalıyız. O zaman bu L doğrumuzun parametrik denklemini yazmak için x, y, z eşittir. Buraya geçtiği nokta 3 eksi 2 4 artı t çarpı. Şimdi burada t kullanmış diye canı isteyen burada s kullanabilir, lambda kullanabilir. Biz yine t kullanalım, çok önemli değil. Çünkü bu doğruyla dönüp bir işlem yapmayacağız neticesinde. Burada da doğrumuza paralel olan vektörümüz 2 eksi 1 3. Buradan parametrik denkleme geçelim. X 3 artı 2t. Y eksi 2 eksi t. Z 4 artı 3t. Şimdi bunları götürüp bu düzlem denklemindeki x, y, z yerine koyduğumuzda bize bir t değeri çıkacak. O t değerini getirip buraya koyduğumuzda işte kesişme noktasına ulaşmış olacağız. Eksi 4 çarpı x yerine 3 artı 2t yazıyoruz. Artı y yerine eksi 2 eksi t.
Z yerine 4 artı 3t eşittir diyoruz 2. Buradaki eksi 4'ü çarparsak eksi 12 eksi 8t eksi 2 eksi t artı 4 artı 3t eşittir 2. Buradan eksi 8t eksi 9t eksi 6t. Buradan eksi 14 eksi 10 kalır. Karşıya atarsak o da 12. T buradan eksi 2 geldi. Şimdi bu t bulduğumuz eksi 2 değerini getirip burada yerine koyduğumuzda kesişme noktasının x, y, z koordinatları çıkacak. Eksi 2'yi buraya koyarsak 2 çarpı eksi 2 eksi 4, bununla toplarsak eksi 1. Eksi 2'yi buraya koyarsak artı 2, buradan 0 gelir. Eksi 2'yi buraya koyarsak eksi 6, bununla toplarsak eksi 2. A'mız eksi 1, B'miz 0, C'miz eksi 2. Topladık bunları, eksi 3 sonucunu bulduk. Cevabımız A şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.